Herkese merhaba arkadaşlar. W B Grup kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone on iki Pro Max'in kamera performansını inceleyeceğiz. iPhone on iki Pro Max serinin diğer üyelerinden farklı olarak üç farklı kamera sensörüyle geliyor. iPhone on iki mini, iPhone on iki ve iPhone on iki Pro modellerinde geniş ve ultra geniş açılı kamera sensörleri aynıydı. Ekstra olarak Pro modelde telefoto lens vardı. Pro Max modelde telefoto lens iki buçuk x optik zoom yapabiliyor. Bu da demek oluyor ki telefoto lens tamamen değişmiş. Geniş açı ve ultra geniş açı kameralarında sensörleri büyümüş. Örnek fotoğraflarda gördüğünüz gibi iPhone on iki serisinin en başarılı kamera performansına sahip olan üyesi iPhone on iki Pro Max. Bütün detaylarıyla videonun geri kalan kısmında da anlatacağız. Çekmiş olduğumuz fotoğraf ve videoları sizlerle paylaşacağız. Öncelikle kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi birlikte çekmiş olduğumuz fotoğraf ve videoları izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise iPhone on iki Pro Max'in bir diğer iddialı olduğu konu olan düşük ışık performansını inceleyeceğiz. Cihaz bir önceki modele göre düşük ışıkta gerçekten çok güzel geliştirmelerle geliyor. Hem fotoğraf yönünden hem de video yönünden bayağı geliştirmeler yapılmış. Bunlardan kısaca bahsedecek olursak lensin diyaframı, yani ana kameranın diyaframı f bir nokta sekizden f bir nokta altıya düşürüldü ve bu sayede düşük ışıkta daha net çekimler yapabiliyorsunuz. Ayrıca iPhone on iki Pro Max'in üç kamera lensi diğer modellerden daha büyüktür ve serinin diğer modellerine göre daha iyi bir düşük ışık performansı bizlere sunuyor. Fotoğraf tarafında ise iPhone on bir modelinde olmayıp bu modele getirilen özellikler artık cihazdaki dört kamera ile birlikte, yani arkada bulunan üç kamera ve ön kamera ile birlikte gece modunda fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte iPhone on iki Pro Max modellerinde gördüğümüz LiDAR sensörü sayesinde gece modunda portre fotoğraflar çekmemize olanak sağlıyor. Şimdi birlikte iPhone on iki Pro Max'in düşük ışık performansını değerlendirelim. Cihaz saniyede altmış kareye kadar video kaydı için genişletilmiş dinamik aralığa sahiptir ve aynı zamanda kesintisiz otomatik netleme özelliğine sahip video kaydına olanak sağlıyor. Aynı zamanda dört K video çekerken sekiz megapiksel fotoğraf çekebiliyorsunuz ve cihazda altı efekt bulunuyor. Bunlar şöyle: Doğal efekt, stüdyo efekti, kontür efekti, sahne efekti, sahne mono efekti, high key mono efekti. Çekmiş olduğumuz fotoğrafları efektli bir şekilde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ister fotoğraflarınız üzerinden efekt kullanın, ister oynama yapın, her türlü net ve kaliteli fotoğraflar elde ediyorsunuz. Cihazın kamera performansı bizleri gerçekten çok etkiledi. Sizler de düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.